Bak bak. Bak. Ne zamandır delilik, manyaklık yok. Şu anda kendimi normal insan gibi hissediyorum. Neye bakıyorsun?
Sana bakıyorum.
Niye?
Gözlerine bakıyorum. Gözlerin bana şiir olarak dönüyor biliyor musun?
Nasıl yani?
Şimdi ben sana burada böyle bakıyorum ya. Aklıma milyon tane şiir geliyor. Ama hiçbirini yakıştıramıyorum işte sana.
Mesela birini söylesene.
İkimiz birden sevinebiliriz, göğe bakalım. Şu kaçamak ışıklardan, şu şeker kamışlarından, bebe dişlerinden, güneşlerden, yaban otlarından, durmadan harcadığım şu gözlerimi al kurtar.
Şu aranıp duran korkak ellerimi tut. Bu evleri atla. Bu evleri de, bunları da. Göğe bakalım.
Vay alçak, şiirimi çaldın ha.
Turgut Uyar bu en sevdiğim şairlerden.
Devamını bilmiyorsun ama tabii.
Filanca durağa şimdi geliriz. Göğe bakalım. İnecek var deriz. Otobüs durur. İneriz.
Bu karanlık böyle iyi. Aferin Tanrı'ya. Herkes uyusun, iyi oluyor. Hoşlanıyorum.
Hırsızlar, polisler, açlar, toklar uyusun. Herkes uyusun. Bir seni uyutma, bir de ben uyumam.
Herkes yokken biz oluyoruz. Biz uyumayalım. Nasıl olsa sarhoşuz. Nasıl olsa öpüşürüz sokaklarda. Beni bırak. Göğe bakalım.
Bakalım anasını satayım.